Yemeğim kaynıyor. Mis gibi patates yemeği. Ve tabii ki yanına mercimek çorbası yaptım. Süzme mercimek çorbası. Mercimeğimizi de süzelim. Sarımsaklı soğan, patates, mis mis. Limonunu eklemedim. Biraz limon da sıkacağım. Yemeklerimizi yapalım. Yemeksiz ev olmuyor. Yani tencere yemeği kaynadı mı evde bereketli oluyor. Gelen yiyor, giden yiyor. Benim meşhur lafım, gelen yesin, giden yesin. Yanına da turşumdan çıkaracağım, lahana turşumdan. Turşularım çok güzel olmuş. Bir bidon bitti. İkinci bidona geçtik. Bu içindeki soğan büyük büyük doğradım süzme olduğu için. Ben mercimek çorbamı kavurarak yapıyorum. Soğanlarımı doğruyorum iri iri. Kavuruyorum, mercimeğini koyuyorum. Patatesini, bir iki diş sarımsak kavuruyorum, tuzunu vererek suyunu koyup kaynatıyorum ve sonra da böyle süzüyorum. Süzdükten sonra da limon ekliyorum, yine biraz kaynatıyorum, limon sıkıyorum ve isteğe bağlı nane yakıyorum. Böyle sade sevdikleri için bazen yakıyorum, bazen yakmıyorum. Torunlar geldi mi hiç nane koymuyorum, yamacım yesin diye. Yemeği de unutmayalım bu arada. Onu da karıştıralım. Çıktım bir kahve içtim. Türk kahvesi. Sabah Nescafe içtim eşimle. Onun kahvaltısını hazırladım. Nescafe'ye gitti. Ardından da ben kahvaltımı edip ilaçları içtik. Devam. Yemek yapımına. Ortalığı toparladım.
Patatesler de iyi değil. Şansıma bugün salça da iyi değil. Patatesler de böyle hani lastik gibi patates olur ya, nasıl anlatsam size. Öyle çıktı. Yemeğe bakalım nasıl olacak. Markette soğan yok ya. Soğan almaya gitti eşim, markette alışveriş yaptı. Soğan yok. Tarım kredide. Şokta yoktu geçen gün. Ne soğana da zam mı gelecek? Bir şey mi gelecek soğan? Soğansız da hiçbir yemek olmuyor. Yok, bu marketlerden hayır yok. Nerede bizim orada cennetimin yanında hepsi vardı marketlerin. Karpa market vardı. O Lüleburgaz'da sahibi açan o Karpa iki yerde var. Sebzesinden tut, meyvesine, kuru gıdasına. Pazara gitmiyordum ben orada zaten. Eşim gelirken işten alıyordu sebzemi de tazecik. Ee, A yüz bir vardı yanımızda ileride. BİM vardı. Migros karşımdaydı. Yani bütün marketler ayağımın altındaydı orada. Burada yok. Burada şehrin göbeği ama marketler iki tane yanımızda yakın. O yakın marketlerde de ürün bulmak çok zor. İstediğin gibi yok. Erimedi gitti bu da ya. Niye öyle? Patatesler iyi değil bak. Annem beri kaynıyor, patatesi eritemiyorum. Oh, az kaldı ama yoruldum ayakta dikilmekten. Şöyle yapayım ha. Tencere dolmuş. Ben de diyorum niye inmiyor bu aşağı. Bak patatesler ezilmiyor, öylece kalıyor. Bunun yemeği nasıl olur bilmem artık. Sonunda patatesleri de ezdim. Şöyle güzelce geçirdim. Çorbamın işi bitti sayılır. Limonunu sıkacağım. Çorbamın işi bitti. Limonunu da sıktım. Yarım limon. Tam kıvamında istediğim gibi şöyle rengiyle, dediğim gibi her zaman kıvamıyla harika bir çorba oldu. Yemeklerin sonuna geliyorum. Çorbamı biraz da nane yakalım.
Limonunu da sıktım. Yarım limon. Az geldi gözüme. Torunlar oldu mu yakmıyorum da torunlar olmadı mı şöyle bir nane verelim çorbamıza. Naneli mis gibi mercimek çorbası. Naneyi de fazla yakmıyoruz. Acı yapmasın çorbamızı. Süzme mercimek çorbası. Mis mis. Şuraya bakın, altın sarısı gibi rengi. Ekşisiyle, her şeyiyle tam bir kış çorbası. Burada da yemeğim kaynadı. Onu da kapatıyorum. İkisi de oldu yemekleri. Evet. Şöyle kapaklarını, ocakları kapatalım. Kapaklarını da kapatalım. Ortalığı toplayalım. Tamamdır. Misler oldu. Gelen yesin, giden yesin. Ben de şimdi buraları toparlıyorum. Mercimek çorbam, patates yemeğim pişti. Oğlum tabii her zamanki gibi makarna da istedi. Şöyle bir ufak tencerede makarna pişirelim. Menüyü tamamlayalım. Ondan çok fazla da seven yok zaten makarnayı bizim evde. Oğlum. Eşim ise sarımsaklı yoğurtla yiyor. Annesi kırar mı onu? Hemen kalktım tekrar <laughs> uzanmıştım dinlenmeye. Yemekleri yaptıktan sonra. Grip daha devam ediyor. Halsiz bıraktı beni bayağı. Ama hemen kalktım, makarnayı saldım. Makarna da pişti. Menü tamamlandı. Makarnamı az bir suya tutuyorum. Yağsını da yakıp üzerine veriyorum. Makarnam için şöyle yağımı da kızdırıyorum. Biraz suya tuttum. Yapış yapış olmasın bekleyeceği için. Misler oldu çorbam, yemeğim. Yanına da ayranını yapacağım. Tamamdır. Turşumdan çıkaracağım. Mis mis. Anne yemekleri işte. Bunlar olmadı mı olmuyor.
Evet. Şimdi dökelim yağımızı da makarnamıza. Ayranımı da yapayım. Oğlum gelene kadar. Eşim de gelir artık. Birlikte yerler. Ben kahvaltıyı geç yaptım. Canım istemiyor. Ama tadımını yapmak için, yani çekmek için koyabilirim. Ya oğlum gelir onu hazırlarım, onunkilerini çekerim. Bir şeyler yapacağız artık. Evet, tamamdır makarnam da. Yemeklerim oldu. Masama da getirdim. Bu servis oğluma özel. Çorbamdan koydum şöyle süzme çorbam, mis gibi mercimek çorbası. Tam kıvamında patates yemeğim. Ve oğlumun sevdiği makarna. Ayranı da yaptım. Lahana turşumdan da çıkardım. Misler oldu yani. Gelen yesin, giden yesin. Şöyle manzaramızın eşliğinde bir yemek keyfi yapsın oğlum. Perdeyi kapatmadan. Karşıda insan yok çünkü. Ne diyoruz? Misin evinde misler pişmeye devam ediyor. Ama tadımını da yapalım tabii ki. Oğlumdan önce biz de tadalım. Sizler için gösterelim kıvamını. Şuraya bakın, şu çorbaya bakın. Harika. Bismillah. Hı, hı, hı. Süper. Yemeğimden, patates yemeğim. O da tam istediğim kıvamda oldu. Ondan da tadalım. Harika. Ve oğlumun sevdiği makarna. Oğlum makarnayı çok seviyor. Biz sevmesek de. Harika. Ne diyoruz? Yaparsanız size de afiyet olsun. Bunları götürüyorum. Oğluma da afiyet olsun.
Evet, oğlum geldi, yemeğini yedi, gidiyor. Canım benim. Annesinin canları onlar. Bu tarafta işi var herhalde. Nescafe ters tarafta kaldı.